Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videoya hoş geldiniz. Bugün yine Camuka'yla Bike'yi aldık. Yukarıya yaylalara çıktık. Kameramanımız var. Zafer'in kardeşi Caner burada. Caner hoş geldin kardeş.
Hoş buldum abi.
İşte doğaya kaçtık. Nasıl Caner buralar?
Buralar mükemmel gerçekten. Camuka ve Bike'nin tam arayıp da bulamadığı.
Onları doğada gördün. Doğada nasıllar?
Doğada <laughs> gerçekten onları zapt etmek, peşlerinden gitmek çok zor.
Daha güzel de bir görünüyorlar değil mi?
Evet.
Meraklılar. Evet arkadaşlar, bugün yine kemik aldık onlara. Büyük dana kemiği aldım, kırdırdım, içinde ilikleri falan. İyi yani, iyi durumda. Belki böyle çıktığımızda çektiğimiz videolardan arkadaşlar biz de gelelim diyorlardı. Onlardan da birkaçını davet ettik. Belki kalabalık da olabiliriz. Yani bugün ay çıkana kadar ya da batana kadar buralıyız yani.
Bike. Kurban olurum sana. Aferin kız sana. Caner, Bike ile aran nasıl?
Bike'yle aram güzel. Bike'yle anlaşıyoruz.
Günlük işe gidip gelirken görüyorsun zaten her gün.
Aynen öyle.
Geçen bir videoda Emir'e de sormuştum. İkisi arasında favorin hangisi diye. O cevaplamıştı. Senin gözünde hangisi? Yani favorin derken şöyle. Birisine daha sıcaksındır. Daha çok seviyorsundur. Daha tatlı geliyordur. O anlamda.
Tabii ki bizim köpeklerimizin ikisinin de karakterleri ve davranışları çok farklı. Birbirinden ayrışıyorlar ama ikisinin de benim için çok özel yerleri var ama gerçekten bir favori köpeğim olacaksa o Camoka'dır. Çünkü onun duruşu olsun, gerektiği yerde dinginliği, gerektiği yerde yaptığı hamleleri olsun, beni gerçekten bu konuda cezbediyor. O yüzden Camuka demek istiyorum ben.
Bak Zafer, Caner daha önce bir kangal köpeği belki de büyütmedi. Ama gördün mü ne kadar güzel anlattı yani şu an.
Aynen.
Özetledi. Karakterlerinin farklı olduğunu, ikisinin birbirinden ikisini aynı kefeye koyamayacağını kardeş olmalarına rağmen. Ve Camuka'yı tercih etti. Niye Camuka'yı tercih etti? Onun bir duruşu, bir asaleti, bir soğukkanlılığı olduğu için demek istedi dinginliği falan derken. Ama burada Bike'yi yabana atamazsın. Bike gibi bir köpek yok.
Kesinlikle öyle.
Ben ona ayrı aşığım. Bak Camuka tamam. Bir lider köpek vasıflarını sergiliyor enik olarak. Ama Bike de yani güçlü, Çok meraklı. Koku desem bak çıktığımız zaman enik olmalarına rağmen burunlarını yerden kaldırmıyorlar. Devamlı koklayarak hareket ediyorlar. Bir kere bunda belki Camuka'dan daha iyi olabilir. Oyun oynarken öyle, görsellikte zaten maşallahı var yani Zafer.
Ya şimdi mesela çok küçükler tabii ki. Ama şimdiden belli oluyor nasıl olacakları. Mesela Bike benim gözümde olması gereken bir diş. Mesela boş.
Olması gereken bir dişi derken sen çok fazla köpek benim kadar gezip görmediğin için böyle diyorsun. Bu olması gerekenden çok fazla bir dişi olur. Olması gereken böyle dişi olsa her yerde zaten onu orada burada köpek aramaya gerek yok ki.
Aynen.
Bak ileride yabaniye karşı ne olur bilmiyorum. Ama fiziki açısı, yani şu kuyruğu, yüzünün güzelliği, fiziki anatomisi, hareketliliği, koşuşu, yürüyüşü, bu açıdan söylüyorum. Bir de bunun üzerine ileride dediğim gibi bir cesaret gösterisi sergilerse, işte yabaniye karşı sert olursa zaten tadından yenmez. O zaman onun üzerinden 10 bir köpek olur.
Tabii canım. Caner dönelim istersen köpeklerin kemiklerini, sularını bekleyelim.
Gel. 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 Zafer bir de iki tane kısa video atmıştım. Sesim duyuluyor mudur oraya? Bak mikrofonu takmadık.
Yok biraz daha yakına gel, duyulmuyor. Mikrofonu takmadık.
Yani aceleyle arabadan inince öyle arkadaşlar hemen videoyu başlatmak istedik. Mikrofonu takalım birazdan.
Tamam.
İki tane short video yükledik. Bunlar kavga ediyor.
Evet.
Gerçi çok fazla anlayan insanlar izledi herhalde. Tepki olmadı. Ne olduğunu anlıyordu ama TikTok bir tanesine ihtar vermiş. Kardeşim 3 aylık köpekler, kardeşler. Oyun oynarken bile kavgaya çeviriyorlar. Yani sen kendi erkek kardeşinle yakın, yani yaşı yakın olan kardeşinle bile evde oynarken olabilecek şeyler bunlar. Oynuyorlar. Oynadıklarının arkasına böyle birbirlerine girerken anlık bir görüntü var. Göndermişiz. Yani paylaşmışız. İhtar çekiyorsun. Yani biz zaten köpek boğuşuna, yani bırak köpek boğuşunu, herhangi bir hayvana zarar vermesine zaten karşıyız.
Bir de kendi köpeğimiz zaten ikisi de yani.
Bir de kendi köpeğimiz, öyle bir şey ister miyiz biz, öyle bir şey olsun? Yavru bunlar da. Bir de aralarında dediğimiz gibi bir kere biraz sert bir dişi. Boy olarak, ebat olarak da erkek köpekle aynı gidiyor. O yüzden de aralarında kavgalar biraz sert oluyor. Boyun eğmediği için. Ama bu yani dediğimiz gibi birkaç gün sonra ileride yaraları yeni geçiyor Camuka'nın.
Camuka liderliği alacaktır. Tam da iyi bir takım olurlar zaten kardeş oldukları için. Birbirini de arkalarlar. Korkuyorum o durumdan da. Böyle dağ bayrağa geldiğimiz zaman önlerine bir yabani ya da köpek çıksa kaçsa bunlar kovalarlar. Bunlar nerede bulacaklar geri beni? O yüzden bir GPS ayarlamayı düşünüyorduk zaten biz.
Aynen bu arada
Karar veremiyorduk. Ne hangisi daha iyi olur? Tasmalarına taktığımız zaman anlık takip edebiliriz diye. Hala da bulabilmiş değiliz. O konuda da değil mi Zafer?
ya bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazarsa vallahi çok seviniriz gerçekten. Yani kullanmıştır, biliyordur.
Bize sor.
Ondan dolayı.
Aynen Zafer'in de dediği gibi yani bildiğiniz, emin olduğunuz bir GPS cihazı modeli varsa köpeklere iyi olur dediğiniz yorumlarda bize söylerseniz arkadaşlar, bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Öyle bir şey şart yani bize. Çünkü dediğimiz gibi bunlar 9-10 aylık olduklarında bıraktığımız zaman giderler yani. Gözleri dönüyor. Kavga ettikleri zaman bile bu kadar yaşlılar kavga ediyorlar. Ayıracaksın ayıramıyorsun.
Birbirleriyle kavga ederken biz
Baksana ne yaptılar. Bike'nin yüzü yaralı. Scarface. Camuka'nın sırtı şişti.
20 günden fazla oldu hayvan.
Kaç gündür merhem sürüyor sen görüyorsun. Kaç defa boşalttık içindekini.
Sabah akşam.
Veterinere gittik kaç defa. Biraz fazla sertler arkadaşlar.
Şimdi aşağı doğru koşayım peşimden gelsinler diyorum da güvenemiyorum kendime. <laughs> Ben düşerim diye. <laughs> Düşebilirim.
Düşebilirsin.
Buranın da
Hava güzel. Yağmur da çiseleyebilir, yağabilir.
aynen.
Belki yeni de yağmış olabilir. Araba çıkmadı yukarıya.
Araba çıkmadı bence zaten yeni yağmış yumuşak. Baksana basıyorsun ayağın kayıyor bazen sağa sola.
Aynen. Zemin yumuşak. Arabayı çıkaramadık yukarı kadar.
Ya. Mesela gün içinde düşün bunu. Girdin sabahtan öğlene kadar ki kısım 10 dakikalık olsun. Öğleden sonra çıkışa kadar gidişe kadar ki de 10 dakikalık olsun. Herhangi kesmeden sonra şey yapmayalım uğraşmayalım. Evet şu anda bir kere kızım bir saniye ama ya. Bir kaynasın. Vallahi Ali abi bunlar sığacak gibi durmuyor ha.
Hiç sığmaz gibi. Sığdığı kadarını koy. Sığmadı. Sığar ya. Deneyeceğiz şansımızı.
Şu daha şey. Ama arkadaş şimdi ben bunu nasıl koymayacağım ki? İleğe bak. Bak ileğe bak.
Aynen.
Biber de ekleyelim Caner.
Oo.
Köpeklerimizin kemiği de kaynıyor Ali abi. Oo. Biraz fazla gelmiş.
Gelmez gelmez, güzel olur o. Ona biraz daha su ekleriz daha.
Su ekleyelim, kaynasın daha da. Sonra köpeklere verelim. Bugün yemekleri psikolog Caner Arslan'dan yiyeceğiz. Öğrencilik hayatı uzun sürdü. Gerçi benimki daha uzun sürdü ama. <laughs> Evde de yapıyor muydun Caner böyle?
Yaparım. Arada sırada.
Kıymayı da ekledik. Kıyma pratik oluyor daha geldiğimizde. Hemen bir soğan, biber. Ali abi doğrayı veriyor. Kıymasını da atıyoruz. Güzel oluyor. Ben sizin için bir tadım yapayım. Olmuşsa yiyelim. Değil mi?
Olmuş mu?
Bakacağız. Afiyet olsun.
Hemen mi?
Hadi. Afiyet olsun. Hadi bak. Al bakalım hadi.
Caner, şunun içine su at. Sabunla yeter kadar sana.
Nerede?
İçeceğini sulardan dökeceğim. Sen şunu çıkar. Sabun
Sabun sabun.
iyice köpürtünler yani güzelce kadar. Tamam, tamam.
Böyle küçük yapıyorum ki az yer kaplasın ekmek.
Aynen, et suyunu fazla içsinler. İçinde zaten et falan da var, iliği de var.
Peki güzel olmuş mu kızım? Afiyet olsun kızıma.
Aferin Camuka.
Kahve faslına geçmişsin Ali abi.
Aynen Zafer. Bak bunu da ben kendi el değirmenimde çekiyorum ha. Eski usul.
Ne yani, makine kahvesine benzemez diyorsunuz o zaman.
Ben demiyorum, öyle diyorlar. Öyle dedikleri için ben de aldım. Bu kahve içindeki kahve var ya.
Evet.
Onu da ben kavuruyorum. Çiğ alıyorum.
Fırında.
Evet, fırında kavuruyorum belli bir derecede. Bak içinde var. Gördün?
Aynen.
Kavuruyorum kardeş. Onu da ayarlayabiliyorsun ha Zafer. Sert içmek istiyorsan biraz fazla kavuruyorsun. Biraz fazla kavurduğun zaman daha sert oluyor.
Daha sert oluyor.
Aynen. Daha az rengi böyle kahverengi, daha açık kahverengi olduğunda alırsan daha hafif oluyor. Nasıl içmek istiyorsan zevkine göre ayarlayabiliyorsun.
Baykuş herhalde.
Tilki sandım.
Havaya bayağı pustu ama.
Yani.
Şöyle bu gece güzel bir yağış gelse buraya.
Bu.
Vallahi güzel fokur diyor Ali abi. Al bence. Dikkat et elin yanmasın da. Eline sağlık.
Afiyet olsun kardeş.
Yavaştan gidelim. Videoyu da bitirelim burada. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.